Arkadaşlar merhaba. Maddeler Halinde serisinde bugün Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan bahsetmek istiyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar hala ülkemizde okunan, öğretmenlerin öğrencilere tavsiye ettiği, sadeleştirilmiş romanlarının hala çok sattığı bir yazarımız. Yani komedi, mizah deyince akla gelen, eski İstanbul yaşayışı deyince aklımıza gelen ilk yazarlardan birisi. Eserleri tabii komik, biraz daha böyle neşeli, eğlenceli tarzda olduğu bilinir. İsimlerinden bile zaten onu anlayabilirsiniz. Şık, Şıpsevdi gibi böyle daha rahat, daha komediye yakın, eğlenceye yakın bir tarzı vardır. Tabii yazarın önce doğumuna, ailesine işaret etmek gerekir. Ondan başlamak gerekir. Yazar o dönemin, işte Osmanlı döneminin son 19. yüzyıl ve Cumhuriyet'in ilk aydınları gibi genelde şehirli, soyu saraya dayanan bir aileden gelmekte. Babası bir paşa, hatta Plevne Savaşı'na, Plevne müdafasına katılmış bir paşa. Gazi Osman Paşa ile Ruslara esir de düşüyor. Böyle bir aileden gelme, annesi de yine aynı şekilde eğitimli, hali vakti yerinde bir aileden gelmekte. Fakat Hüseyin Rahmi'nin annesi 3 yaşındayken vefat ediyor ve bakımını bir süre babası yürütüyor ama sonra çeşitli tabii sebeplerden babanın da bakması, tek başına bakması zor olacağından baba oğlunu Hüseyin Rahmi'yi annesi ve anneannesi ve teyzesine emanet ediyor. Tabii o da onlar da ölen kızı, kız kardeşlerinin emanetiyle, mirasıyla bakıyorlar ona. Aksaray'da bir konakta yetişiyor Hüseyin Rahmi. O dönemin genelde aydınlarının olduğu gibi İstanbullu bir aile, konak, yalı hayatı. Tabii Hüseyin Rahmi kadınlarla yetiştiği için, kadınların yanında yetiştiği için işte teyzeler, anneanneler, diğer komşu kadınlar, akrabalar, eş dostla yetiştiği için kadınların hayatını biliyor. Onların diline hakim, onların tarzlarına hakim. Ve bunu İstanbul Türkçesini, İstanbul'un o güzel Türkçesini ve belli argosunu, belli Dil yapısını çözmüş ve eserlerine de bunu yedirmiştir. Bu eserleri bakımından, eserlerine giriş bakımından önem arz eder. Genelde kadınlarla yetişen erkeklerde kadınlara has karakter yapısının da geliştiğini görmekteyiz. Hani bunu neden söylüyorum? Bu psikolojik ve sosyolojik bir gerçek olarak zaten çevremizde de görebiliriz. Hüseyin Rahmi'de de bu var. Bunu nereden söylüyorum? Edebiyat hocamız, işte üniversitedeki yeni edebiyat hocamız Kayahan Hoca, Kayahan Özgül, Hüseyin Rahmi'nin örgü ördüğünü, böyle belli örgüler, dantelli işlemeler yaptığını, elinde eldivenle böyle bir özelliği olduğunu söylerdi. Hüseyin Rahmi'nin resim, müzik gibi hoş zevklerinin, sanatsal zevklerinin dışında böyle örgü ördüğünü de biliyoruz. Örgüyle de hobisinin örgüler olduğunu da bilmekteyiz. Evet, Hüseyin Rahmi Mülkiye Mektebi'nde eğitimini tamamladıktan sonra belli memuriyetlerde bulunuyor. Fakat memuriyetlerden çok, hani hayatının sonuna kadar memuriyette kalmıyor. Memurluğu bir süre sonra çok uzun sürmeden bırakıyor. Yazı, tamamen yazıyla, yazarlıkla ilgileniyor. Peki geçinebilmiş mi diye soracak olursanız, şu an bile belki sadece yazarlıktan geçinmek kolay değil. Herkesin harcı değil. Hele o dönemi düşünün. Evet, geçiniyor. Zaten geçinmese bırakmazdı. Gerçekten de yazılarıyla geçinebilen nadir insanlardan, nadir yazarlardan birisi. Çünkü kitapları döneminde çok satıyor. Şimdi bile zaten satıyor ama döneminde kitapları çok satıyor ve geçim sıkıntısına o yüzden düşmüyor. Ve kazandığı parayla da Heybeliada'da zaten bir ev yaptırıyor kendisine. Orada yaşıyor. Hayatının sonraki kısımlarını hep Heybeliada'da münzevi bir şekilde yaşıyor. Bunu az sonra buna tekrar döneceğim. Peki yazar nereden yetişmiş, kimleri örnek almış, ona gelecek olursak Ahmet Mithat Efendi'yi. Zaten Ahmet Mithat Efendi'nin gazetesi Tercüman-ı Hakikat'te çalışıyor. Ahmet Mithat Efendi Hüseyin Rahmi'ye el veriyor. Ona kılavuz oluyor, yardımcı, destek oluyor. Hem maddi hem manevi. Ve Hüseyin Rahmi de Ahmet Mithat Efendi'nin yolundan gidiyor. Onu kendisine üstad belliyor. Yani onun gibi yazayım, onun gibi satayım, onun gibi çok okunsun kitaplarım, çok üretken olayım diyor ve bunu da başarıyor. Hatta tabii Hüseyin Rahmi'nin Ahmet Mithat Efendi'den daha yüksek edebi başarıya ulaştığını da söyleyelim bu arada. Hüseyin Rahmi'nin yazıları, kitapları, romanları daha edebidir, daha yetkindir. Onu da söyleyelim. Yani boynuz kulağı geçiyor. Evet, Heybeliada demiştik, münzevi bir hayat demiştik. Gerçekten de memuriyetten sonra yazarlığını tamamen neredeyse Heybeliada'da geçiriyor.
Şimdi bu romanlarını, kitaplarını genelde İstanbul'daki eski, yani gençliğin, çocukluğundaki yaşamından sahneler var. Oradan etkileniyor. Çünkü hareketli hayatı sadece o dönemde olmuş. İstanbul'un merkezindeki Aksaray'daki dönemde olmuş. Gençlik döneminde olmuş. Daha sonra orta yaşlı ve yaşlıyken hayatı bayağı bir rutine binmiş ve sade bir hayat. Zaten şu an bile Heybeliada'da, işte İstanbul'un adalarında resmi araçlar dışında, tek tük araçlar dışında motorlu taşıt göremezsiniz. Hele o dönemi düşünün. O zaman Heybeliada'da evler zaten apartman yoktur. Köşk tarzında, yalı, böyle daha villa tarzında evler vardır. Sade, böyle çok katlı olmayan evler, bahçeleri vardır zaten hemen hepsinin. Öyle bir evde geçiniyor, öyle bir evde yaşıyor Hüseyin Rahmi ve böyle sakin bir hayat. O yüzden mesela kendi o hayat sahnelerinden koptuğu için daha sonraları ilk yazdığı eserlerin başarısı ve aktivitesi, eylemi olmuyor. Onlar kadar da çok okunmuyor zaten. Hep o İstanbul'daki ilk yaşamının izlerini taşıyan eserleri çok satıyor. Hala bile onlar okunuyor. Bu münzevi hayatı iki şeyle sadece bir kesite uğruyor. Bir Mısır gezisi yapıyor. Böyle bir Mısır gezisinde bir hayatı hareketleniyor. Bir de Ankara'ya gittiği milletvekilliği yapıyor. Atatürk döneminde ve ondan da bir süre sonra orada milletvekili oluyor. Milletvekilliğinde de rutinini bozmuş oluyor. Ama hep Heybeliada'da hayatını münzevi bir şekilde, sakin bir şekilde sürdürüyor. Bu arada yazar hiç evlenmemiş. Ahmet Mithat Efendi deyince akla gelecek bir şey de naturalizm tabii ki. Naturalizmi bildiğiniz gibi gerçekçiliğin de üst gerçekçiliği, yani tamamen hayatı bir laboratuvar gibi görme, insanı genetik yollarla ve çevresiyle açıklama, romantizmden uzak bir saf gerçekçilik anlayışı, yani realizmin bir üst seviyesi diyebiliriz kısaca. Burada hani naturalizme belki daha fazla girebiliriz ama zamanımız olmadığı için kısaca anlatmakla yetinelim. Hüseyin Rahmi naturalist olarak değerlendirilebilir. Ülkemizdeki ilk naturalistlerden Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hatta Beşir Fuat da tabii biliyorsunuz naturalisttir. Beşir Fuat'la da belli yazıları çıkmıştır. Onun rahle-i tedrisinden de geçmiştir diyebiliriz. Hatta Beşir Fuat, bu yazara dikkat edin, bu yazar iyi bir geleceği vaat ediyor, gelecek vaat ediyor diye de övmüştür Hüseyin Rahmi'yi. Eserleri peki, eserlerinden ne anlayabiliriz? O dönemin çoğu eserinde olduğu gibi yanlış batılılaşma, yanlış batılılaşmayla alay etme, onu düzeltmeye çalışma hicvetme gibi unsurlarla, amaçlarla yazıyor kitaplarını Hüseyin Rahmi. Mesela bir Mürebbiye romanı var. Mürebbiye ünlüdür ki asıl ününü de zaten oradan almıştır Hüseyin Rahmi. Mürebbiye biliyorsunuz zengin evlerinde çocukları yetiştirilmesi için tutulan genelde Fransız kadın. Böyle hizmetli de tam değil, eğitmen hizmetli diyebiliriz işte çocuğun eğiticisi kadın diyebiliriz. Mürebbiye'de bir Fransız kadın bir Türk aileye İstanbul'da geliyor. İşte çocuğumuzu yetiştirsin diye geliyor. Fakat bütün erkekleri, ailenin erkeklerini birbirine düşürüyor. Bir farklı yasak aşklar zinciri oluşturuyor. Böyle her erkeğe mavi boncuk dağıtıyor. Yuva yıkılıyor yani. Burada işte mürebbiyeler sırf Fransız diye, işte eğitimli kültürlü olsun diye ailemiz, çocuklarımız, onlara güvenip de çocukları, erkekleri teslim etmeyin diye bir mesaj veriyor. Yine Şık Şıpsevdi gibi romanlarında da bu konuları inceliyor, bu konulara değiniyor yazar. Peki sadece yanlış batılılaşma mı? Hayır. Eserlerinde bir ana tema daha var. Gulyabani, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Dirilen İskelet, Cadı, Mezarından Kalkan Şehit gibi eserlerinde ise hurafeleri eleştirir. Hurafelerle hicivsel olarak dalga geçer yazar. Burada tabii İstanbul'un o kültürüne işlemiş olan işte hurafeleri, böyle ecinliler, cinler, periler vesaire bunlarla ve bunların insanların bunlara yaklaşımı, korkusu ve bunu suistimal eden insanlar anlatılır. Bu korkulardan nemalanan insanlar anlatılır. Yani burada İslam'ın, inançların yanlış yorumlandığını söyler. Bu tarz hurafelere inançlı insanların bakmaması gerektiğini yazar eserlerinde anlatmaya çalışır, mesaj vermeye çalışır. Tabii şimdi Gulyabani dedim. Gulyabani deyince akla tabii ilk hemen ne gelir? Süt Kardeşler filmi. Kemal Sunal, Şener Şen, Adile Naşitler'in oynadığı o güzel, eğlenceli komedi filmi, çocukluğumuzun filmi. Orada da bir Gulyabani vardır biliyorsunuz. İşte köşkün kadınları bunu görürler ve korkarlar. Bunu işte erkeklere haber verirler. Gulyabani nöbetleri tutulur. Her işte gece, bazı geceler pardon, Gulyabani çıkar, köşktekilere görünür. Fakat bunun bir kukla olduğu, büyük bir dekor olduğu anlaşılır ve dolandırmak için bir dekor kurulduğu. İşte burada da ne kullanılıyor? Gulyabani adlı böyle metafizik bir yaratığın ziyaret ettiği bir evi ziyaret ettiği kurgulanır. Burada işte film zaten Süt Kardeşler filmi Hüseyin Rahmi'nin eserlerinden ilham alınarak, ondan esinlenilerek, uyarlanarak çekilmiştir.
Ve çok da başarılı bir filmdir zaten. Hüseyin Rahmi bu şekilde yanlış batılılaşma ve hurafe eleştirilerini, tabii bu hurafe meselesinde aynı dönemde yaşamış olan Mehmet Akif Ersoy da çok karşıdır, çok eleştirir hurafe meselesini. İnançların kullanılmasını eleştirir bu anlamda. Aynı dönem, aynı kuşak, birisi bunu şiirle ve daha resmi bir dille yaparken diğeri mizah yoluyla yapmıştır. Evet, Hüseyin Rahmi hala okunan, Türk insanına okumayı alıştıran bir yazar olarak karşımızda duruyor. Eserleri tekrar tekrar okunmayı, incelenmeyi, değerlendirilmeyi hak ediyor.